Evet arkadaşlar, şu anda
Suyu sert, insanı mert diyarın sesi, soluğu.
İnsanı mert diyarın sesi, soluğu.
Uzakları yakın eden site. Uzakları yakın eden site. Sırıstat nokta com.
Sırıstat nokta com.
Evet arkadaşlar, şu anda Çatdere bölgesindeyiz.
Bozkır'ın sesi.
Çatdere köyü. Ee, şu anda ha, dedemin mahallesi olmuş. Karşıdan bize bir çoban köpeği ürüyor. Ee, gördüğünüz gibi yazla kışın arasında e, bir havadayız. Biraz önce günlük güneşlik olan hava şu anda karla karışık bir halde. Hafiften köpek geliyor diye kaçıyorum. Ne olur ne olmaz. Evet, gördüğünüz gibi kar yağışı. Az uz değil, bayağı kadar yağıyor. Evet, burası Çatdere. Lan it oğlu it.